Ara sıra aklına düşüyor muyum, hala rüyana giriyor muyum?
Ara Sıra adlı yeni single çalışmasını yayınlayan ünlü komedyen Hayrettin, güne döner yiyerek başladığını söyledi.
Ben çok kahvaltı yapamıyorum ya. Yani çok kahve kültürüm de yok. Bayağı yani ben ikiden üçten sonra yiyorum. Çok kahvaltı kültürüm yok ama hakikaten güne Serkan Usta da burada, döner Serkan Usta da burada. O da beni iyi tanır. Hakikaten e, güne dönerle başladım çok olmuştur. Biraz ağır başlangıç ama bazen tek tek e, öğün yaparım mesela. O da çok enteresan. Yani üçte dört yerim, ondan sonra daha içemem.
Geçen yıllarda Survivor yarışmasına katılan Hayrettin, Allah bana bir daha orayı göstermesin dedi.
Bakın çıktığımdan beri yiyorum abi. Bak çünkü niye biliyor musun? Ufak bir aç kaldığım zaman hiç yemek yemeyeceğimi zannediyorum. O yüzden böyle midem acıktığı zaman hemen sinyal ve hemen yiyorum ama
Yolluk falan yapıyor musun?
Allah bir daha orayı bana göstermesin. Yani Survivor'a çok büyük saygım var. Acun Medya ekibine yani hakikaten büyük bir ekip ama ben bir daha oraya gidemem.
Döner orada olsaydı ne olurdu akıbet efendim?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bütün takımlar parçalanırdı. Birbirimize girerdik orada. Ama şöyle söyleyeyim. Allah kimseye açlıkla sınamasın ya Rabbim. Vallahi bak ya. Yemek versinler beni elesinler. Bak yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum ya. Çok acayip bir durum orası yani. Hani ben birinci o ben zaten birinci olmak için gitmedim.
Orada psikolojik olarak insanı
Yemek yemek için gittim.
Biraz aşağıdan.
yemek.
Ödül. Yani ödülü kazanalım. Hatta ben yatıyordum orada biraz. Bizim takım koşturuyor. <laughs> Ben yatıyorum. Baba ödülü oyun bittiği zaman bana haber verin. Tamam mı? Ben yemek yiyeyim yani. Ben yok ben.
Bu
Ünlü komedyen müzik çalışmaları hakkında bilgi verdi.
müzik çalışması olmuş galiba. Hayırlı olsun.
Oldu. Oldu.
Single.
Teşekkür ederim. Yani onu da hobi olarak e, senede bir iki kere yapıyoruz. Ondan sonra onu da Dominik'te çektim. Onun klibini.
Kime kızdın da yaptın mesela sahnelerde ben de burada olayım diye.
Ha? <laughs> Tarkan'a kızdım. <laughs> Tarkan'la <laughs> yok ya, öyle bir şey yok ya. Ama e, ne bileyim çok değişik bir hismiş bu da. Yani ne bileyim o klip milip altına yorum yazıyorlar falan filan ama şöyle enteresan bir şey var, benim söylediğime inanmıyorlar. Ve klip e, yorumlarda hep, yorumlarda hep şey var.
Biz de aynı durumdayız şu an.
Ne diyorlar peki?
Yorumlarda ne diyorlar biliyor musun?
Ne yazmışlar?
Ne zaman komik bir şey çıkacak diye bekledim.
Ha.
Yani adamlar hep orada bir haklı olarak diyorlar ki
Bir şey bekliyor.
Peki repertuar kaç şarkıdan ibaret?
Hayrettin şaka videosu.
Yani bir sahne alsanız.
Söylerim baba, söylerim.
Var mı?
Söylerim. Var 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 var. Orhan Gencebaylar, Sezen Aksu'lar, Neşet Ertaşlar söylerim yani. Ama şu anda öyle bir durum yok. Bakalım yani.
Bu arada
Hayrettin'e sosyal medyadan gelen Can Yaman'a benzetildiği yorumları hatırlatıldı.
e, seni birileriyle karıştırıyorlarmış son günlerde. Can Yaman'a benzetiyorlarmış falan.
Kimle abi? Ben de yan caman mıyım? Öyle mi? <laughs>
Yan Caman.
Bana yan caman derseniz sevinirim çünkü ben Can Yaman'ın <laughs> yan ithalatı, yan <laughs> He?
O İtalya şubesi. İtalya, İtalya şubesi.
Ben de Esenyurt şubesi olarak hayatıma devam etmek istiyorum.
Ünlü komedyen, İtalyan spor spikeri Diletta Leotta ile aşk yaşayan Can Yaman'ın özel hayatıyla ilgili de espri yaptı.
Özel, özel oraları. Özel. Evden çıkmıyoruz baba.
Can Yaman'da aşk var ya.
Baba.
Yan Yaman'da bir şey var mı diye soruyorlar.
Yan Yaman da hemen İtalyan bir sevgili buluyor kendine ve kimle beraber o? Bir İtal İtalyan değil mi?
İtalyan spiker. Spor spikeri.
Dur ben onu Instagram'dan yazayım da bir aklını çeleyim ben. Ben o kıza bir yazayım da Instagram'dan bir bir aklını çeleyim ben onun. Bak neler oluyor. Diyeceğim ki I am original. I am original.
Ben de, ben de Yan Yaman diye yazar.
Ben de Can Yaman I am original diyeceğim, o beni taklit ediyor.